Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok değişik bir detay var. Detayı fark ettim. Bakın hani şuraya gidiyoruz ya. Bakın bu evin üstüne çıkıyoruz. Buradan şuraya atlıyoruz. Buradan böyle. Sonra da arkadaşlar buraya gidiyoruz. Buradan ağacı ve düğme. Ve bu düğmeye bastığımızda büyük bir tane top geliyor. Havada vuracak. Eh. Nereye geliyor? Fırladı, fırladı. Gel şimdi. Karşıya tarafa git. Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Ya dur. Buraya ne? Heh. Arkadaşlar. Bunu çöle soksak. Çöle. Çöle git. Çöle git. Bunu çölün içine sokalım arkadaşlar da. Sığmaz ki. Bakın. Ay! Ulan, nereye gittin? Nereye gitti top? Oraya lan. Bak. Şimdi geçer mi ki oradan? Şuradan geçer misin lan top? Hadi lan şuradan geç. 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 Oo geçti. Gel buraya. Şimdi beraber gideceğiz. Gel. Bir dakika. Ya oğlum yok ya. Böyle bir şey yoktur ha. Gelmez ki. Gel lan buraya. Ee, seni döverim ben. Git. Yürü. Oh my god. Yukarıda bir şey var. Yukarıda. Kuş. Aa. Evet. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay. Selam kaslarım. Duvarın yapılışı olasılıkla muazzam bir işti. Arılar bu duvarı kuru, kurmak için gerçekten önemli bir nedene sahip olmalılar. Bay bay.